İhsan Müjdeci Batman'da yaşayan bir iş adamı. Tabi Batman'da deniz yok. Adamda da acayip bir deniz sevgisi var. Şimdi böyle olunca gemi şeklinde bir düğün salonu yapmış ve deniz sevgisini bu şekilde göstermiş. Batman'daki İhsan Müjdeci yaptırdığı 2,5 milyon liraya mal olan düğün salonunu tıpkı bir gemiye dönüştürdü.
Denizi yok ama gemisi var. Çözüm süreciyle birlikte artan yatırımlardan Batman'da nasibini alıyor. Huzur ortamı sosyal hayatı da canlandırıyor. Bir iş adamı 2,5 milyon lira harcayarak düğün salonu yaptı. Ancak bu salon benzerlerinden biraz farklı. Düğün salonu büyük bir gemi şeklinde.
Bölgemizde, şehrimizde deniz yok. Fakat biz görmüş olduğunuz bir gemi konseptinde bir bina yaptık buraya. Yaklaşık maliyeti bize 2,5 trilyona, yani 2,5 milyon TL'ye mal oldu. Ve yaklaşık olarak da 40-50 eleman personel burada çalışıyor.
Batmanlı iş adamı deniz sevgisini gemi şeklinde düğün salonu yaparak gösterdi. 2800 metrekare üzerine kurulan gemi şeklindeki salon 1500 davetliyi ağırlayabiliyor.